Akşam yemeği için dondurma sana. Sen niye derse girmedin?
Canım istemedi kanka.
Ne oldu sana?
Saçımı boyattım. Gece arkadaşlarımla buluşacağım. Ya bir daha beni bu kadar serbest bırakmayın, özgür bırakmayın beni bu kadar.
PK XD hikayesi başlıyor. Bugün PK XD'de gerçekten gerçek hayatta yaşanmış bir hikayeyi canlandıracağım. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum.
Ya of ya, canım mısır çekti ya. Of, mısırım yok benim.
Kızım.
Ay, ay annem sesleniyor.
Kızım gelir misin buraya?
Efendim anne?
Kızım gel otur, babanla seninle bir şey konuşacağız, tamam mı?
Ne oldu anne?
Kızım evet, sen artık büyüdün, tamam mı?
Evet.
Tamı tamına 6 yaşına geldin.
Vay.
Evet kızım, bizim için bayağı bir büyüdün bence.
Ve kızım büyüdüğün için bazı şeyler hayatında değişmesi gerekiyor. Ama sadece sen istersen, tamam mı? Kendini sakın zorunlu hissetme.
Tamam mesela?
Mesela kızım, senin yaşıtların okula gidiyor.
Öyle mi?
Evet, okul diye bir şey var.
Okul?
Çocukların hepsi okula gidiyor ama sen sadece istersen gideceksin, tamam mı? İstiyor musun okula gitmeyi?
Ya bilmem ki, daha önce hiç okulu görmedim. Kötü bir yer mi?
Hayır kızım, orada işte bazen oyunlar oynuyorlar, bazen ders işliyorlar. Senin yaşın küçük olduğu için oyunlar oynarlar büyük ihtimal ama bir şeyler de öğretiyorlar. Ama bu kararı sana bıraktık, tamam mı kızım?
O zaman?
İstiyor musun bakalım okula gitmeyi?
Ya evet istiyorum.
Bak ama sonradan falan kararın değişirse bize söyle, tamam mı? Söylemen yeter yani. Özel ders de alabilirsin evde.
Tamam. Ya ders çalışmasam olur mu?
Sakın zorunlu hissetme, tamam mı kızım? Evde özel ders de aldırttırabiliriz sana yani.
Ya babacığım tamam, merak etme, zorun hissetmiyorum.
Ay evet kızım, yani illa da gitmek zorunda değilsin.
Yok canım, gitmem zaten.
İyi tamam, gider bir bakarsın yani, beğenirsen devam edersin, ne yapalım?
Ha aynen. Evet beğenmezsem gitmem.
Tamam benim canım kızım benim.
Tamam hadi bakalım, yemeğe gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim. Ay.
Evet bakalım kızım. Ne istersin yemekte?
Cips.
Cips, tamam, sana bir tane cips.
Evet.
Yanında içecek bir şey ister misin?
Evet kola.
Tamam tamam, kola. Ay ne güzel kola diyor, baksana Adem.
Ay evet hayatım ya. Minik kızım benim, aman da büyümüş de okulu da gitmek istiyormuş.
Kola.
Kola tamam, hadi bakalım. Kola getir kızımıza, kola. <laughs>
<laughs> Canım dondurma istiyor ya da cipsten vazgeçtim ben.
Tamam kızım, hemen bir tane dondurma geliyor, bir dakika.
Evet dondurma istiyorum, dondurma.
Al bakalım, akşam yemeği için dondurma sana.
Dondurma, annem bana dondurma getirdi.
Evet kızım benim, istediğini yapabilirsin.
Nerede ama elindeydi bu senin.
Yok yok, bir şey olmaz, al. Hem de seni sevdiğin gibi çilekli.
Ay, tamam. Bana yedirir
Tabii ki kızım. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Yam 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 yam.
Aferin kızıma. Bak tek lokmada nasıl da bitirdi. Görüyor musun babası?
Boğazım acıdı anne.
Ay evet evet.
Bir şey olmaz kızım.
Neyse ben odama gideceğim. Hadi görüşürüz.
Tamam kızım, hadi görüşürüz.
La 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 la.
8 yıl sonra.
Ay. Ay ya bu posterler biraz değişik mi duruyor? Yok yok tamam güzel duruyor. Ay vallahi okula gideceğim. Geç mi kaldım ben bir bakayım saate. Oh tamam tam zaman tam zaman. Neyse anne.
Efendim kızım, mutfaktayım.
Uyandın mı anne?
Uyandım uyandım, gel bakalım.
Ay vallahi çok uykum var anne ya.
Ay istemiyorsan okula gitme.
Arkadaşlarla eğlenceye falan gideceğiz öyle.
Oh iyi yapacaksın kızım.
Aynen aynen. Dönüşte ben kuaföre uğrarım. Neyse ya ben bugün kahvaltı yapmayacağım bro.
Tamam tamam kızım, yapma.
Okulda cips falan yerim.
Tamam dikkat et tamam mı kendine?
Aa neden?
Ya işte öyle lafın gelişi, ne bileyim öyle diyorlar ya.
<laughs>
<laughs> Ay gerçekten.
Ay çok komiksin.
Tamam kızım, benim yerime de eğlen tamam mı?
Tamam anne tamam.
Ben de zaten bugün alışverişe gidecektim. İstediğin bir şey var mı, sana da alabilirim.
Ha evet ya geçen bir toka beğendim. 55 lira ama.
Tamam tamam ben alırım. Nerede?
Neyse tamam. Şu geçen parkın oradaki mağaza var ya orada.
Tamam tamam ben ondan alırım. Başka bir şey istiyor musun, alayım sana.
Tamam işte sen kafana göre bir şeyler alırsın. Ben zaten dönüşte bir yerlere uğrarım.
Tamam hadi öptüm seni kızım, görüşürüz.
Makyajım fazla olmamış değil mi anneş?
Kızım çok yakışmış, böyle beğeniyorsan böyle güzel.
Tamam anneciğim.
Tamam mı?
Hadi bay bay.
Hadi bay bay kızım.
Ay.
Ay canım benim.
Gideyim bari. Of ya canım da derse hiç girmek istemedi. Ben de tablete bakayım dedim azıcık yani. Ne olacak ki hoca da kızmadı zaten. Git dedi nasılsa annem izin veriyor. Ay hangi oyuna girsem? Oo abi. Ay zil çaldı ya. Teneffüsü hiç sevmiyorum. İnsanlar dip dibe yan yana kankana.
Aa Özgü.
Aa merhaba Ayşe, ne haber?
Merhaba ya, iyiyim. Sen niye derse girmedin?
Canım istemedi kanka.
Ha canın mı istemedi?
Evet.
Yok yazılırsın ya.
Yazılıyım mı abi ne olacak?
Merhaba Özgü.
Ay ne haber Sema?
Ay iyiyim, senden ne haber? Sen niye derste yoktun kızım?
İşte canım istemedi kanka, boş verin ya.
Ama yok yazılırsın yani, bak okuldan kovulursun falan.
Ya abi saçmalama ya. Parayı ödüyor muyuz? Ödüyoruz.
İyi yani sen bilirsin. Ay bir şey diyeceğim Özgü.
Efendim Ayşe.
Ya bir şey diyeceğim ya, ben pijama partisi yapıyorum. Sen de gelsene.
Kimler geliyor kanka?
Sema geliyor.
Başka?
Bir de sen.
Ha anladım.
Ya işte üçümüz ya.
Ha tamam olur.
Ya yani bayağı bir eğleniriz. Çok eğleniriz. Ne dersin?
Tamam olur.
Tamam mı?
Hı.
Yani bugün saat 5-6 gibi bekliyorum o zaman.
Tamam tamam kanka tamam gelirim. Anneme sormama gerek yok zaten.
Ha, sormuyorsun. Tamam. Tamam peki.
Sormuyorum.
Bekliyorum. Anlamadım ama neyse.
Tamam.
Sema seni de bekliyorum. Hadi görüşürüz kızlar.
Hadi Görüşürüz.
Ay yani Özgücüm görüşürüz. Tamam ben şu kantinden bir şey alıp yanına geliyorum hemen.
İyi tamam Semacık. Ay kızlar ya bir tek biz kaldık sınıfta. Herkes çıktı gitti.
Ay evet Özgücüm. Özgücüm bu arada bir şey diyeceğim ya. Sen 5 derse girmedin yani. Son ders girdin. Ne olacak böyle tüm gün yok yazıldın zaten.
Üf, aman boş ver ya. Çok datın yani ha.
Aa, boş verme. Tamam tamam.
Neyse kankalar ben kuaföre gidip saçımı kalıcı boyattıracağım da.
Ne? Ne?
Ne oldu kankalar?
Sen kalıcı boya mı yaptıracaksın?
Aha, sonra da saçımı düzleştirip makyaj yaptıracağım. Sonra kalıcı protez tırnak taktıracağım.
Sanırım şaka yapıyor. Neyse tamam.
Siz de gelmek ister misiniz kankito?
Aa, yok ya bugün pijama partisi var ama sakın unutma ya.
Zaten oradan... Ya zaten oradan size geçeriz kanka. Geliverin işte.
Sen eve falan uğramayacaksın.
Yo uğramayacağım, gerek yok.
Tamam peki. O zaman ben bekliyorum tamam mı? Bir saat sonra hepiniz bizde olun.
Gelmiyor musun Ayşe?
Yok ben buradan direkt eve gideceğim.
İyi tamam gel Sema ya. Ayşe kankanın geleceği yok.
Ayşe ya ben de gelemeyeceğim Özgü.
Ay niye Sema?
Eve gideceğim hani pijama partisi yapacağız ya bugün Ayşe'lerde kalacağız ya.
Ha.
Ya o yüzden annemden bir şeyler almam falan gerekiyor. O yüzden sen git tamam mı? Bir saat sonra buluşuruz Ayşegil'le.
Ne? Annen mi?
Yani evet tamam sen git hadi.
Neyse. <laughs> Espri yapıyor herhalde. Neyse gidiyorum ben.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ay kuaföre gideyim ya. Aman bir arabada olsaydı iyiydi ha. Gerçekten. Böyle yürüyerek uzun oluyor ama neyse. Üstümü de değiştiririm hazır kuaföre gitmişken. Zaten çanta götürmedim. Ama <laughs> götürsem ne olacak? Hayır ne değişecek yani? Ya ben çanta götürmesem bile becerebilirim zaten. Neyse gireyim kuaföre. Ay kuaförü de nasıl yapmışlar ya? Son teknoloji. <laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Ben rengarenk bir tarak istiyorum. Evde saçımı boyayacağım da.
Tamam peki hemen geliyor.
Tamam. Ay bu kuaförde nasıl?
Saçınızı nasıl isterdiniz?
Düz biraz kısaltılacak ve düzleştirecek.
Tamam başka?
Kahkül kesilecek, başka bir şey yok. Pembe ve mavi olacak.
Tamam kalıcı boya işlemi.
Tamam. Ay burada.
Tamam işlem başlıyor.
Tamam, kaç dakikaya biterdi?
Bir saate biter.
Ay daha hızlı yapar mısınız?
Tabii ki elimden geleni yapacağım. Siz keyfinize bakın.
Ay nasıl olacak ya? Çok heyecanlıyım. <laughs> Biraz çabuk olun lütfen.
Tamam başlıyor. İşlem bitti. Aynaya bakabilirsiniz. Saatler olsun.
Ay bakayım. <gasps> İnanamıyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok beğendim ya. Çok güzel. Neyse ya şimdi gideyim bari şu Ayşe'lere geçeyim. Ay zile basayım bari. Geldim bakalım saçımı nasıl bulacaklar. Eve de uğramadım ama annem karışmıyor zaten. Din don din don
Çıkırt. Özgü! Ne oldu sana?
Saçımı boyattım kanka, ne var ya?
Vay canına, sprey boya mı bu?
Ay saçmalama. Oha, sprey boya mı kaldı? <laughs> Kalıcı.
Ay Özgü bir dakika bir dakika. Ne oldu sana böyle?
Ay Semacığım kalıcı boya ya.
Ay inanamıyorum ya. Muhteşem olmuş ama kızım annen falan ne der bilemedim şimdi ya.
Oha kanka, annem niye karışsın, manyak mısınız?
Yani ne bileyim belki hani kızabilir mi acaba, değil mi Sema?
Annem ve babam ailem benim işlerime karışmaz ki.
Neyse canım, sen öyle diyorsan öyledir. Hadi gelin kızlar, odama gidelim.
Hadi gidelim. <laughs>
Ay kızlar ya, ben şimdi bir müzik açacağım, tamam mı? Dans edelim.
Ayşe.
Açtım.
Kanka senin odan biraz küçük mü?
Ya işte bu odayı verdiler bana, ne yapayım? Çocuk odası buymuş.
Neyse. <laughs> Yaşasın!
Hadi bakalım parti başlasın. Evet ya, çok güzel bir müzik.
Çok güzel.
Harika harika.
Gerçekten bayıldım.
Bir saat sonra.
Kızlar!
Aa, ay Ayşe.
Ay bir dakika bir dakika.
Annenin evde olduğundan bahsetmemiştin kanka.
Akşam geleceklerdi. Efendim anne. Kızım lütfen ama gecenin körü oldu, saat 10 ya. Yatın artık. Tamam anne.
Ya biz neden yatıyoruz?
Bana bak. Bizim evde yatılır saat 10'da. Aa!
Ama saat 10 çok erken teyze hanım.
Ya ne diyorsun Özgücüm, lütfen. Sema sen de dansı bırakır mısın artık? Ay tamam tamam kanka ya.
Ya Allah'ım ya.
Durun durun. Durun ben müziği kapatayım hemen. Tamam.
Ya Ayşe niye abi niye bu saatte yatıyoruz?
Kızım annem öyle istedi çünkü ya.
Karışamaz ki bize, hakkı yok.
Nasıl karışamaz? Ne diyor bu Sema? Elim ayağım titreyecek şimdi. Ay bir dakika bir dakika.
Benim ailem bana karışmıyor.
Senin annen gibi sana karışmıyorlar mı?
Abi şu ana kadar hiçbir şeyime karar vermediler.
Ne?
Veremezler de.
Nasıl veremezler ya? Bende bir ton kural var. Ay bende de bir ton kural var ya.
Diyor.
Ben her gün bu kurallara uyuyorum ya. Hayatım kurallara uymakla geçiyor.
Kural nedir?
Ay evet ya. Benim de nasıl kural nedir ya? Bu kuralın ne olduğunu bile bilmiyor Sema. Vallahi kafayı yiyeceğim ha.
Ya ne diyorsunuz?
Ay gerçekten ya. Kural nedir biliyor musun canım? Büyüklerin senin için koydukları şeyler. Büyüklerin istediği şeyleri yaparsın.
Neden?
Çünkü büyükler öyle ister.
Neden?
Çünkü yani ne bileyim bizim iyiliğimizi falan isterler ya. Allah'ım ya Rabbim, neden neden neden? Şimdi bir dakika bir dakika. Bu neden neden diyor Ayşe. Biz bu kadar kurala niye uyuyoruz ya? Ay gerçekten ya. Baksana kızın hayatında kural denen bir şey yok ya.
Ay vallahi siz ezik kalacaksanız beni ilgilendirmez. Ben gidiyorum. Ben bu saatte yatmam. Gece arkadaşlarımla buluşacağım.
Ne? Gerçekten gidiyor musun?
Çardakta... Evet, çardakta bir şeyler içeceğiz.
Ay bence gitme kızım ya. Topu topu 14 yaşındayız. Nereye gidiyorsun?
Ya niye ki? Ne var yaşımızda?
Yani başına bir iş gelir falan, gerçekten gitme. Ya gerçekten ya. Ya tamam ben de kurallardan sıkıldım ama yani bizim iyiliğimizi istediği için yapıyorlar böyle.
Bir kere arkadaşlar, iyiliğinizi isteyen bir aile her şeyinize karışmaz, dersiniz ve ojeleriniz dahil. Ya oje ve giyiş tarzına karışan da ne bileyim bir değişik.
Yani bir şey söyleyeceğim Özgücüm ama yani sen de biraz fazla özgürsün gibi geldi bana. Tamam kurallardan biz de bunu aldık ama yani sen böyle çok özgür olmaya devam edersen başına bir şeyler gelecek.
Yo. Ya
Bence gitme. Yat uyu burada işte.
öf tamam ya, ben sizden sıkıldım artık. Ben gidiyorum.
Ay gitmeseydin.
Of. Hadi görüşürüz Ayşe'nin annesi hanım.
Ay görüşürüz. Ayşe arkadaşım nereye gidiyor?
Ay abi oyun salonu çok güzel. Ya derslerimi de çok ihmal ettim ama neyse yarın çalışırım zaten. Merhabalar.
Merhaba.
Kaçta kapanıyor?
Gece 12'de kapanış.
Tamam. Teşekkür ederim. Biraz oyun oynayacağım. Jetona ihtiyacım yok. Annem sonra öder.
Tamam peki.
Aha, oyun oynayalım, oyun oynayalım. Yaşasın. Ay birazcık oyun oynayayım bari şurada.
5 saat sonra.
Üf, ya çıkayım artık ya. Bakayım saat kaç oldu? Ne? Saat? İnanamıyorum. Saat 2:30. Herhalde kapanmamıştır yani, dışarı çıkabilirim. Yoksa yani herhalde ya uyarırlardı herhalde. Pardon merhaba. Ay of, offline olmuş robotlar. Kapanmış ya, çalışmıyorlar. Ya burada kaldım ya. <laughs> Burada kaldım ya, yardım edin. Kimse yok ya. Merhaba robot bey. Robot bey ne olur. Of, annemle babam da beni hiç merak etmezler ki. Günlerce eve gitmesem, hatta yıllarca eve gitmesem bile aramazlar. Ben bütün geceyi burada geçiremem. Suçlu durumuna düşerim. Polisler yakalar. Uğraşamam onlarla. Kurtulmam lazım. Of ya annem aramaz ki ama ya. Kimse beni merak etmiyor. Çok da acıktım. Aynı zamanda susadım. Burada yiyecek içecek de yok. <gasps> Bunlar ne? Ya of, oyuncak ya. Hiç yiyecek içecek yok ya. Ne yapacağım ben? <laughs> Ya <laughs> burada kaldım ya. Hiçbir çıkış yolu yok ya. Her yere baktım ya. Of. Kameralar var burada. Beni çekiyorlar. Suçlu durumuna düşeceğim ya. Bugün burada kalmak zorundayım. Ya keşke bu kadar özgür olmasaydım. Nerede uyuyacağım ben ya? <laughs> Of ya, durayım şurada bari, sabah olmasını bekleyeceğim. Çok açım. Ay 5-6 saat aç. Ay ya zar zor geldim ya. Zar zor kaçtım. Görmemişlerdir inşallah beni ya. Gerçekten Suçlu durumuna düşerim. Neyse eve gireyim bari. Ding dong ding dong tak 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 tak. Anne!
Ne oldu sana böyle?
Gel sarılayım ya.
Ay kızım dur dur, neler oldu ya?
Anne.
Kızım bir dakika. Güzel kızım ne oldu sana?
Ya bir daha beni bu kadar serbest bırakmayın, özgür bırakmayın beni bu kadar.
Kızım neden?
Gece oyun salonunda kilitli kaldım.
Öyle mi?
Evet kapanmış, farkında değilim. Gece arkadaşımda kalacaktım, evden kaçtım sıkılıp. Çünkü onda annesi yat diye ısrar ediyordu.
Ay kızım niye evden kaçtın? Tüh biz de seni arkadaşında kalıyorsun diye biliyorduk. Gerçi dışarı çıksan da fark etmezdi. Kızım sen özgür ol.
Ya
Kararlarını kendin ver diye yapıyoruz böyle.
ama baba yani ara sıra gerçekten kural koymak iyi bir şeymiş ya.
Kızım ya. Ama yani biz senin iyiliğin için diye düşündük. Yani iyi şeyler yapıyoruz zannettik ama çünkü neden biliyor musun kızım? Yani çünkü benim küçüklüğümde bana çok fazla kural koyuyorlardı ve benim kural defterim vardı biliyor musun?
Kural defteri mi?
Evet, o kural defterine uymazsam her gün odama hapis kalıyordum. Odamda hapis cezası veriyorlardı. Ya senin de öyle olmanı istemedim.
Evet kızım. Benim de küçüklüğüm yetimhanede geçti. Gelen geçen kural koydu bana da.
Ne?
Ya öz anne babam bile yoktu. Ama kurallara uyarak yaşadım. Ve ben de evden kaçtım artık. Çünkü çok bunaltıcıydı.
Yani
Yani biz de senin bizim gibi olmanı istemedik kızım.
ya kurallar çok iyiymiş ama ya.
Ya tamam kızım tamam, ne bilelim tüh ya, görüyor musun Adem? Yani tamam tamam, bundan sonra yani senin iyiliğin için kurallar koyacağız, tamam mı kızım?
Tamam anneciğim, böyle daha iyi.
Ay başına neler geldi böyle kızım.
Kameralar vardı, çok gözükmemeye çalıştım ama bilmiyorum gördüler mi?
Ay.
Kızım seni yakalasalar da hapse falan atarlardı. Ne yaptın böyle?
Biliyorum, gördünüz mü, ilgilenmeyince de böyle oluyor.
Tamam tamam. Ay gel kızım gel. Ben sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım, tamam mı?
Ay çok acıktım anne, olur.
Tamam tamam kızım.
Ha, of ya.
Ay görüyor musun bak.
Aa.